Arkadaşlar merhabalar, yeniden kanala hoş geldiniz. Bugün Bursa'da Banoto'dayız. Ban Fiat Servisinde. Yanımızda ustamız var. Usta kolay gelsin.
Sağ olasınız.
Melih Özdemir ustamıza kolay gelsin diyoruz. Burada bir Egea var, 2022 model.
Evet.
1.3 mü 1.6 mı?
1.3 araç.
1.3 araç. Bu araca garanti kapsamında bir işlem yapıyor. Biraz bilgi verebilir misiniz?
Aracımızda müşterimizin şikayeti debriyaj pedalına bastığımızda ses geliyor. İncelemelerimizi yaptığımızda debriyaj üst merkezinin aşınık olduğunu gördük. Onun işlemini yapacağız.
Araç 2022 model olduğu için garanti kapsamında yapılan bir şey.
Tabii garanti kapsamında yapılıyor işlem.
Müşterinin şikayeti debriyaj pedalına bastığım zaman debriyaj pedalından ses geldiği yönünde ama aslında pedaldan değil, debriyaj merkez pompasından kaynaklanıyor.
Evet, evet. Debriyaj aynen.
Peki bu araçlarda başka böyle garanti kapsamında sıkça yapılan işlemler var mı acaba aklınıza gelen?
Bu Egea'da garanti kapsamında yaptığımız fazla bir işlem yok. Başka araçlarda bazen geliyor şikayetli araçlar.
Amortisör takozlu.
Amortisör takozları mesela sağa sola dönüş yaptığımızda lak lak vurma sesi yapar. Onlar da amortisör takozlarından dolayı gelen bir şikayet. Onlar da garanti kapsamına giriyor.
Başka var mı mesela aklınıza sıkça gelen ya da müşterinin şikayet ettiği garanti kapsamına girmeyen?
Fren sistemi mesela garanti kapsamına girmiyor.
Ama
Mesela 30 bindeki bir araç 120 km hızdan sonra frene bastığında titreşim yaptırıyor diyor. İncelemelerimizi yaptıktan sonra disklerin yaktığını görüyoruz. O da devamlı çok aşırı derecede sert bir şekilde frene bastığından dolayı diski yakıyor. Mesela o zaman garanti kapsamına girmiyor.
evet anladım. O zaten evet.
Morarma yapıyor diskler.
Özellikle soğuk suya girdiği zaman ya da ani frene basınca ya da kötü balatayla değiştirince fren diskleri mecburen yamuluyor.
Aynı fren yaptığında, soğuk suya girdiğinde yani
Yamulunca da sarf malzeme olduğu için o garanti kapsamına girmez diyorsun.
garanti kapsamına girmiyor.
Ustacığım çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Sağ olasınız.
Arkadaşlar bu işlem yaklaşık bir saat boyunca devam ediyor ve çok dar bir alanda çalışıyor usta. O yüzden de videonun devamını bunu eklemeyeceğim. Sadece size eğer 2022 model ya da 2023 model, 2021 için de geçerli aynı şey galiba.
Geçerli 2020, 2019 fark etmiyor. Hepsinde bu problem yaşanma ihtimali yüksek.
Eğer böyle bir probleminiz varsa bu işlemleri garanti kapsamında serviste hallettirebilirsiniz. Ustamıza ve Banoto'ya teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Kolay gelsin.